Gömülü 20 yaş dişleri çene yapısına ve dişlerin büyüklüğüne bağlı olarak çenede tamamen gömülü kalabilir ya da ağız içine yarım şekilde sürebilir. Çene içinde tamamen gömülü kaldığı durumlarda gömülü 20 yaş dişleri bazı problemlere neden olabilir. Bu sorunlardan bazıları çenede ağrı, dişlerde çapraşıklığa neden olma, kulağa ve başa vuran ağrılar, eklem problemleri, komşu dişlerin çürüme sıkıntıları, kulakta enfeksiyon, eklemde enfeksiyonlar, diş eti enfeksiyonları ve diş ve çene ağrılarına neden olabilir. Gömülü 20 yaş dişlerinin çene içine sürme dönemleri geldiği genç bireylerde diş hekimi kontrollerinde takip edilmesi uygun olmaktadır. 20 yaş dişleri eğer çenede ağrı şikayeti, dişlerde çapraşıklık, diş çürükleri ve diş eti iltihaplarına neden oluyorsa evet çekilmelidir. 20 yaş diş çekimleri operasyonlarında özel teknikler kullanarak diş etini ve kemiği bir miktar ortaya çıkararak dişi çene içinden alıyoruz. Bu operasyonlar sonrası hastalarımıza antibiyotik, ağrı kesiciler gibi ek ilaçlar reçete ediyoruz. Bu sayede hastalarımızın günlük aktiviteleri kısıtlanmamakta. 20 yaş çekimleri sonrası hastalarımıza dikkat etmeleri için bazı önlemler veriyoruz. Bunlar ödem oluşmaması için buz uygulaması, antibiyotik ağrı kesici gibi ilaçlarını düzenli kullanması, yara bölgesini temiz tutarak o bölgede iritasyona neden olabilecek beslenmeye dikkat etmesi gerektiğini öneriyoruz.